Doruk Özel yeni bir kurum değil, 37 yıllık bir kurumuz. 1988 yılında Kartal'da kurulan ve binlerce genci üniversitelere gönderen bir kurum. Doruk Özel'i diğer kurumlardan ayıran en büyük özelliği kişiselleştirilmiş bir öğretim modeli sunması. Kişiselleştirilmiş öğretim programı öğrencinin seviyesine ve ihtiyaçlarına uygun ders paketleriyle öğrenciyi sınavlara hazırlayan bir modeldir. Her gruptan öğrenciyi hazırlıyoruz. İlkokul 4, ortaokul 5, 6, 7, 8 ve orta öğretim 9, 10, 11 ve 12. sınıflarla mezun öğrencilerimize bu modeli sunmaktayız. Aslında tematik birebir öğretim kavramı kişiselleştirilmiş programın içerisinde bir kavram. Öğrencinin ihtiyacına uygun özellikle zorlandığı dersleri tespit edip analizli deneme sonucunda bu sınavlara uygun belirli derslerin öğrencimize aktarılması, öğretilmesi. Şu anda her kurumda hemen hemen koçluk sistemi adı altında destek programı uygulanmakta. Yalnız kimi kurumlarda bu sadece programın yazılması, kaynak tavsiyesi şeklinde oluyor. Koçluk sistemi Doruk Özel'de öğretmenin sahada olduğu, öğrencisiyle beraber koştuğu bir sistem. Sessiz çalışma ortamında öğrenciyi evdeki konfor ortamından çıkartıp burada ağırlamak istiyoruz. Çünkü evde öğrencinin uyarıcıları, uyaranları çok fazla. Telefon gibi, arkadaş gibi, televizyon gibi, rahat bir ortam gibi. Ama burada öğrencimizi sessiz çalışma ortamımızla aldığı birebir özel ders sonrası anında ödevlendirip verilen ödevlerin geri dönüşümünü de o gün içerisinde alıyoruz. Dolayısıyla öğretimin daha köklü olmasını sağlıyoruz. Esnek paket, kişiselleştirilmiş öğretim, tematik birebir eğitim hepsi birbiriyle akraba olan kavramlar. Esnek pakette öğrencinin biz aynı zamanda sosyalleşmesine de önem veriyoruz. İstediği gün ve saatte, istediği miktarda biz tespit ettikten sonra öğrencimizin ihtiyacını bu tespite uygun olarak istediği gün ve saatte aldığı derslere esnek paket adını vermekteyiz. Esnek paket seçimlerini öğrencimizle bir tanışma programı hazırlıyoruz öncelikle. Bu dönemde öğrencimiz hem bizi tanıyor hem biz öğrencimizi tanıyoruz. Velimiz de bizi görmüş oluyor. Kimi kurumlar konuşurken mangalda kül bırakmıyor. Onu yapacağız, bunu yapacağız deyip verdikleri sözlerin arkasında durmuyor. Biz kendimizi hem velimize hem öğrencimize göstermek istiyoruz. 10 derslik bir tanışma paketi diyoruz biz buna. Bu süre içerisinde öğrencimiz ve ailesi bizden memnun kalırsa ondan sonraki süreçte beraber yürüyeceğimiz sözleşmeyi imzalıyoruz. Yok ailemiz bizi beğenmedi, öğrencimiz de beğenmeyebilir. En doğal hakkı. Bizimle yürümek istemediğinde 10 dersin sonunda biz Doruk Özel'le çalışmayacağız deme hakkını öğrencimize veriyoruz. Dolayısıyla tanışma paketlerimiz ve esnek paketlerimizin en büyük özelliği, bizi güçlü kılan yönlerden biri bu.
Öğrencimizin Doruk Özel'e geldiğinde minik bir tanışma paketi sonrasında deneme sınavı süreci başlıyor. Deneme sınavı sürecinde öğrencimizin eksik olduğu yerleri tespit ettikten sonra bilgi seviyesine uygun, başlangıç seviyesinde mi, orta seviyede mi, ileri düzeyde mi? Bunun tespiti yapıldıktan sonra ücretlendirmeyi buna göre belirliyoruz. Dolayısıyla Doruk Özel'de sabit bir ücret politikası yok. İhtiyaç durumuna uygun ders paketleriyle bir ücretlendirme yapmaktayız. 40 haftalık bir eğitim öğretim sezonunda 400 gün demek hemen hemen. Gün aşırı deneme yapıyoruz desek yalan söylemiş olmayız. 180 tane denemeyi hedefliyoruz bir yılda öğrencilerimiz için. Bu denemeler genellikle hangi yayınlardan olacak derseniz öncelikle Türkiye geneli denemeler bizim için çok önemli. Türkiye geneli denemelerin hepsine öğrencilerimiz girmekte. Bunun yanında şimdi ismini vermeyeceğim ama öğrencilerimizin adını çok iyi bildiği kalburüstü yayınların hepsi Doruk Özel'de yapılacak. Sizleri Doruk Özel'e bekliyoruz. Tanışma derslerimiz ücretsiz bu arada. Ücretsiz analizli deneme sınavına sizleri bekliyoruz.